Merhaba arkadaşlar, Meraklı Gezegen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, genelde bizim videolarımızda ilk önce intro olurdu, ondan sonra videoya geçerdik ama şu anda video geçmeden size kısa bir şey anlatmak istedim bu video ile ilgili. Hemen o işi, o anlatma işine başlayayım. İlk önce ben bu videoyu çok güzel bir şekilde fotoğraflarını, videolarını çekmiştim ve editleme vaktine gelmişti ve ben bunu editledim. İlk editleyişimde telefonda yer yok dedi ve video silindi. Ondan sonra bir şeyler oldu ve yani yapmadı, video silindi ve ben bir daha şey editlemeye karar verdim. Aynı şekilde yine editledim. on sekiz dakikaydı video. Bu sefer telefonda on gigabaytlık bir boşluk vardı ve yine bu şey yapmadı, yani hafıza kartı doldur falan dedi. Ondan sonra hadi dedim ben bir son bir kere daha şansımı deneyeyim dedim. Ondan sonra üçüncü editleyişimde ve kolay da değil yani bu editleme işleri, çekim işleri. Üçüncü kere editledikten sonra aynı hatayı yine verince bu yani depolaman doldur falan diye ben direktman yani böyle bir şey olmayacak dedim. Video galiba bir sorun falan olmuş dedim ve ilk önce şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Videonun yapım aşamasından birkaç görüntü atıp, alıp onu ekrana gösterip ondan sonra videonun sonuna geçmek. Sonunda test aşamaları vardı. Onlar da onları direktman zaten videonun sonuna koymayı düşünüyorum. Sadece videonun yapım aşamalarını video halinde değil de fotoğraf halinde sizin önünüze koyacağım. Ondan sonra da yapım şey test aşamasına geçeceksiniz. Böyle bir video. Hemen şimdi intromuza geçip işe başlayalım. Arkadaşlar masamıza geldik. Şimdi size masada ne yapacağımı anlatayım. Bu süpürgeyi kullanırken bunun adapt, buna adapt, buna bunu adaptörü bağlayacağız. Şurada bir tane adaptörümüz var. Bakın ışığı yanıyor. Bu adaptör neye bağlı onu da size göstereyim hemen. Bu buradan geliyor. Şuradaki anahtarlara. Buradan da şöyle R G B'lerimiz var. Oraya şu ders yaparken falan güzel oluyor. Ben bunu YouTube kanalını açmadan önce yapmıştım. Bu da böyle bir şeydi. İşte buna ekleme yapıp şurada üç tane kablo olacak. Şunu da buraya ekleme yapınca. Ondan sonra bunu tabii asmak için bir yer gerekiyor. Asmak için de şurayı düşünüyorum. Şuraya şöyle bir şey yapmayı. Bir aparat buldum. O da bu. Onu, bunu buraya matkap yardımıyla monteleyip üstüne koymayı düşünüyorum. İstediğim zaman hemen alıp kullanabileyim yani. Başka yere koyup da işi uğraştırmayayım. Bu burada duracak. Ee, bunun şeyle süpürge yeri bunun üstüne koyacağız. İstediğim zaman hemen kullanabileceğim. Şimdi o işleri yapalım. Arkadaşlar sıra kağıt çöplerinde, hemen kağıt çöpleriyle de deneyelim. Yine süpürgemizi aldık, çalıştırıyoruz. Bu testi de başarıyla geçerse kullanabiliriz demektir. Ve başarıyla geçecek gibi duruyor. Bence her öğrencinin evinde olması gereken, odasında olması gereken bir icat, bir proje.
Gördüğünüz gibi masayı tertemiz yaptı. Çok da kullanışlı. Kapattık. Geldik, çöpü böyle döküyoruz. Döktük, bitti. Evet arkadaşlar, yine bir projenin daha sonuna geldik. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Eğer e, kanalımızdan haberdar değilsiniz, kanalımıza abone olup kanalımıza böyle biraz dolaşabilirsiniz. E, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Güzel, güzel bir proje oldu. Kanalımız daha yeni. Daha bir aylık bir kanal. E, böyle göstereyim. Bence her öğrencinin evinde yani bulunması gereken bir icat, ol, icat oldu. Eğer sorularınız varsa veya istekleriniz varsa yine bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.